bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, seksen ve hatta bin dokuz yüz doksanlı yıllarda erkeklerin birbiriyle olan iletişimi, birbiriyle olan arkadaşlığı genellikle ticaret, gerçek arkadaşlık ve gerçek dostluk üzerineyken, mesela benim de gençlere sürekli önerdiğim bir film Godfather. Suç dünyasını tanımak için değil de motivasyon, maskülenite ve iki erkeğin birbiriyle olması gereken arkadaşlığı, dostluğu, iletişiminin nasıl olması gerektiğini gösteren müthiş bir film. Hemen şu kesiti birlikte izleyelim.
Minzogni 'un ni dicu mai all'amici mei. Itici dumani vuiautri a parlari cu Fanucci. Iddu v'havi a dumannari i soldi. E facitici capiri chi vuiautri aviti intenzioni di pagari tuttu chiddu chi v'addumanna e senza discurriri. E poi ci vaiu io, e mi ci arrivu io cu iddu. Non c'è bisognu chi vi fate incazzari chiossai si è accussì malandrino comu diciti vuiautri, no?
Ma comu fai tu a farici pigghiari di menu?
A vuiautri 'un vi interessa. Ma sulu ricordatevi chi vi fici.
Şimdi bu kesitte erkeklerin birbiriyle olan iletişiminin nasıl olması gerektiğini gördük. Şimdi size bir kesit daha izleteceğim. Muhteşem Yüzyıl dizisinden tanıdığımız İsmail Demirci, Kemankeş Mustafa'yı canlandırmıştı. Oyunculuğu iyidir, kötüdür. Bu beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren kısmı, yanlış duymadıysam şimdi izleyeceğiniz videoda kendisi bir eşinin olduğunu söylüyor. Yani bir karısı. Yani hayatında bir kadın var. Peki hayatında bir kadın olan erkek, Muhteşem Yüzyıl dizisinde maskülen bir karakteri canlandıran bir insan başka bir erkekle neden böyle bir iletişim kurar ve neden böyle bir video çeker? Hep birlikte izleyelim.
Şimdi sevgi sözcükleri sıralıyoruz. Bu iki adam.
Bizim
Balım. Balım yok bende ya.
Ya çok samimiyetsiz.
Sekiz. Canım, ben canım derim.
Canım, mesela kime dersin canım?
Canıma, karıma.
Karına.
İki.
Canım da samimiyetsiz abi.
Üç.
Abi yedi.
Hadi seni kıracağıma. Aşkitom hadi. Al. Canımı beğenmiyordun.
Ben hep aşkitom derim. Bir.
<laughs> Al sana aşkitom. Çiçeğim. Bende yok.
Çiçeğim.
Ben buna kendi irademle on diyorum.
Tamam.
Bebiş. Bebiş ne haber? Bebiş.
Sen genelde bana diyorsun.
Evet, <laughs> bebiş. Daha çok arkadaşlarıma diyorum.
O yüzden yirmi sekiz.
yirmi sekiz koydum. Güzelim. Bu da bana işte toksik maskülen.
Arkadaşlar, Türkiye'de bu gittikçe yaygınlaşan bir sorun. Hayatında kadın olan, karısı olan birçok erkek aslında bastırdığı o gizli duyguları yıllar içerisinde ortaya çıkarıyor. Arkadaşlar, maskülen kalın, masküleniteye sımsıkı sarılın.